Abi dedi en son dedi iki yüz altmışta dedi bir nos açtım. Araba dedi çıldırdı.
Almanya otobanda. Ha.
Bitirdik dedi.
Ne diyorsun ya?
Bitirdik dedi.
Bu ne ya?
Batarist. Egzozu açtığımızda bir bağırarak konuşmam.
Aç aç. Bir aç aç. Aç bir aç. Bir duyalım sesi.
Evet arkadaşlar, bugün Doğan abi yok. Doğan abinin garajında ben çekiyorum videoyu. Corvette çekiyorum. Tek başıma çekeceğim arkadaşlar. Doğan abi şu an koltuk testinde. Koltuk <laughs> testi yapıyor. Şimdi bu arabamız nedir arkadaşlar? Ben size onu anlatayım. Bu arabamız Z altmış altı. Yani orijinal, manuel, düz vites. Bırak Doğan abi direkt öyle girsin. Orijinal değil bu arabamız. Normalde beş yüz beş beygir bu arabamız.
Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar.
Abi hoş geldin ya.
Tak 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 tak.
<laughs> Ben senden önce güzel bir havalı bir giriş yaptım abi.
Açtın abi diyor. Abi bak bak bir şey diyeceğim. Nasıl profesyonelleşmişim videolarda. Şarkıyla beraber senkron veriyorum.
Değil mi?
Tak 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 tak.
Direkt geliyorum. Tak tak tak.
Hoş geldin.
<laughs> Abi hoş bulduk.
Gel abi gel, geç abi geç, sıkıntı yok. Hoş geldin abi. Evet arkadaşlar, Barış Bey Dubai'den her geldiğinde Barış'ı kaçırmıyoruz biliyorsunuz. Gene geldi bir haftalığına.
Es geçmeyiz.
Hemen aldık Barış'ı ve bize Türkiye'nin en hızlı atmosferik Corvette'ini getirdi.
Atmosfer. Evet. Ben de bir tane yapıyorum Doğan abi.
O yüzden getirdi bence.
Atmosferik.
<laughs> Oraya pas atmak için.
<laughs> Tabii tabii tabii.
Ama seninki atmosferik değil.
Şimdi benimki süpercharger abi. Benim araba bin bin yüz beygir olacak. Yani arabayı da bayağı bir inceledim. Bu araba da boş bir araba değil. Bu arabada da çok özellik var. Dereceli eksantrik, piston, kol, yani Allah ne verdiyse.
Hepsini sayacağız.
Throttle body'den tut da egzozdan, kilit diferansiyel süspansiyon, blok, alüminyum şase gövde, yani baya baya bir dolu.
Motor, blok.
Ya bence Türkiye'deki en hızlı atmosferik Corvette diyebilirim. Tabii ki Corvette'lerin şu an yüzde sekseni turbolu, süperşarjırlı, dolu olduğu için atmosferin sesi çok başka abi.
Evet, evet. Başka.
Çok başka.
Bir de bunda egzoz da var arkadaşlar. Bütün detaylara değineceğiz.
E yani.
Bence motordan bir başlayalım mı? Sen nasıl bir açılış yaptın bilmiyorum bu arada.
Başlayalım abi.
Bu arada vallahi dükkandayız bu arada arkadaşlar.
Ben çok güzel bir açılış yaptım gerçekten. <laughs>
Dükkanın tabii ki heyecanı var, koşturması var.
Ben senin yerine bir giriş yaptım abi.
Yine bu...
Çok tatlı bir açılış oldu gerçekten.
<laughs> Eyvallah. Bu videoda da söyleyeyim, ona eminim zaten. Onda sorun yok.
Eyvallah abi.
Bu videoda söyleyeyim, güzel detaylı videosunu çekeceğim e, dükkanın, merak etmeyin. Ama bugün konuğumuz bu araba. Gelecek video. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya, o hesap bizimki.
Arkadaşlar gerçekten çok yoğun. Ben bile bir haftadır geldim. Yani geliyorum gidiyorum. Yani total bir yarım saat falan konuşmuşuzdur Doğan abiyle. Bir heyecan var, koşuşturmaca var. Şöyle olsun böyle olsun, müşterilerim rahat etsin. Şurayı kapatalım, buraya koltuk gelsin. Her gün dükkana yeni bir şeyler geliyor. O yüzden Doğan abim koşturuyor.
Koşturuyoruz arkadaşlar. Abi bu ne ya? Şimdi normalde bu araba yedi litre normalde ya.
Güzellik abi. yedi litre abi. Evet.
yedi bin C C arkadaşlar bu araba normalde. Düşün ya, benim araba dört nokta dört. Ah ben de diyordum bir şey eksik, bir şey eksik. Barış'ın telefonu.
Abi İçişleri Bakanı arıyor. Bir açayım ya.
Bak tamam, İçişleri Bakanı arayınca mecbur. Bu araba arkadaşlar stoker kit yapılmış. Stoker kit ne demek? Yani motor hacmini üst kapağı değiştirerek büyütüyorsun. Bu da otomobilin sekiz litreye çıkmasına neden olmuş. Tabii sekiz litreye çıkınca ne oluyor? Tork artıyor, güç artıyor. Tabii ki bunları yapınca pistonları da yatakları, kolları, her şeyi değiştirmek zorundasınız.
Dereceli eksantriğimiz var. Dereceli eksantrik bu arabada çok agresif bir çalışma sergilettiriyor.
Bu böyle sallanan Corvette'lerden mi?
Evet. Yani araba sektiriyor. Böyle böyle dönüyor yani.
Dereceli eksantrik tam olarak ne işe yarıyor? Burada şimdi bilmeyen arkadaşlarımız için anlatalım.
Şimdi dereceli eksantrik dediğimiz subaplara hareket veren eksantrik milidir.
Evet.
Dereceli eksantriklerin dereceleri vardır arkadaşlar. Bu makineye aynen makineye koyacağın kol, piston, sıkıştırma oranı, bunları ayarlayıp hangisini kullanacaksan dereceli eksantriğini de ona göre kullanman lazım.
Bu dereceye göre ürettirebilirsiniz.
Dereceli eksantrik subapların açma kapatma yani zamanlamasını hızlandırıyor.
Bu da güç olarak geri dönüyor aslında otomobile.
Yani daha hızlı, daha evet.
Daha hızlı çalışıyor pistonlar, subaplar. Dolayısıyla
Subapların zamanlamasını daha hızlı açıp daha hızlı kapattığı için arabaya ekstra bir beygir sağlıyoruz.
aslında arabanın devir hızlanması da artıyor bununla birlikte. Daha, daha çok hızlanıyor.
Kesinlikle çalışması agresifleşiyor. Zaten takan arkadaşlar ya benim arabam dereceli eksantriği taktıktan sonra çalışması bozuldu ya falan diyen olabilir. Zaten dereceli eksantriğin e, olayı o.
Olayı o. Güzelliği o.
Aynen.
Şurada bir N O S solenoidi görüyorum.
<laughs>
Ee, acaba bu videoda artık N O S basabilir miyiz? Bu arada arabada Fatih, biz daha önce Fatih'in arabaları da çektik galiba.
Fatih, aynen Fatih Dalak.
Fatih'e de buradan bir teşekkür edelim.
Çok teşekkürler kardeşim.
Sağ olsun Fatih Dala. N O S basabilecek miyiz bugün?
Abi Fatih ile konuştum. Fatih üzülerek dedi ki, abi dedi, abi dedi en son dedi iki yüz altmışta dedi bir nos açtım.
Ben ne zaman N O S basacağım ya?
Araba dedi çıldırdı.
Almanya otobanda. Ha?
Bitirdik dedi.
Ne diyorsun ya?
Bitirdik dedi nosu.
Motoru mu bitirmiş?
Nosu bitirmiş.
Ha. Ha, ben motoru bitirdiği gibi anladım.
Zaten çok az vardı.
Tamam.
Ee, ben dedim bir açabilir miyiz dedim ama tüpümüz boş dedi abi.
Yok, bitmiş. N O S tüpü nerede abi peki? Başka motordan anlatacağım bir şey var mı? Onu anlatalım, öyle arkaya geçelim.
Abi şöyle bir şey, motorda anlatacağım şeyler, enjektörlerimiz, railimiz, ateşlememiz, çift, çift benzin, benzin pompamız var, açık hava filtremiz var, throttle body'miz var, daha büyük boğaz kelebeğimiz var, headers'larımız var, bujilerimiz iridium'a dönüyor.
Buyur abi. Benzin pompası var, ekstra ikinci güçlü yakıt pompası.
Fatih ne varsa Allah ne verdiyse yüklemiş arabaya.
Bir atmosferik arabaya konabilecek her şeyi yüklemiş.
Her şeyi koymuş, aynen.
Hatta yani süpercharger'da da turbolu arabaya da konulabilecek her şeyi koymuş. Bir tek bu arabada turbo yok yani şu anda baktığında.
Evet abi, Twin Turbo olabilir.
Her şey var.
Ben benim arabanın mesela Supercharger koydum sağ tarafta. Burada görselini de ben sana yollarım, koyarsın.
Koyarız. Onu da Barış'ın kanaldan arkadaşlar takip edebilirsiniz. Bilmeyenleriniz varsa. Ee, Barış Yalmancı'nın kendi YouTube kanalı var. Dubai'deki yaptığı arabaları ve oradaki hayatını paylaşıyor. Corvette'e de farklı bir şey yapıyor. İnşallah biz de gidip çekeceğiz arabayı. Barış'ın kanaldan da o arabayı takip edebilirsiniz bu arada.
Bittiği gün gazlayacağız ama. Piste hazırlıyorum.
Gazlayalım ama piste mi gazlıyoruz?
Piste gazlayacağız. Tabii otodrom var orada.
Tamam.
Dubai otodrom var. Orada gazlayacağız abi.
Tamam.
O ona göre hazırlığını yap yani. Tulumu mulumu kaskını al öyle gel.
Hazırız. İçime giyer gelirim tulumu. Peki motorumuz bitti mi? Var mı başka bir şeyimiz?
Motor bitti.
Tamam.
Yürüyenlerimiz var.
Evet.
Lastiklerimiz var.
Araba bu arada Z O Z sıfır altı, onu da söyleyeyim.
Egzozumuz var. Evet.
Yani bu normalde bu C altı bir Corvette arkadaşlar. iki bin beş yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Bu otomobilin Z sıfır altısı çok daha özel.
Alüminyum gövdeye sahip.
Yani hafif, motoru daha güçlü, yürüyen aksamda farklılıklar var. Dolayısıyla daha özel ve daha az olan bir model Z O sıfır altı. Hep zaten bu sıfır altılar, sıfır yediler hep özel seriler bu otomobilin.
Özel serisi.
Bu otomobilde özel seri bir otomobil ve üzerine de tabii Fatih bunları yapınca çılgın bir şey olmuş ve en büyük özelliklerinden bir tanesi manuel.
Evet abi.
Bakalım şimdi ben ilk kez bir manuel Corvette kullanacağım.
<laughs> Bence çok keyif alacaksın abi.
Merak ediyorum.
Her şey tabii ki araba kullanmayı manuelde öğrendik biz ama e, genelde şaşırttırıyor.
Yani ben koldan viteste öğrendim <laughs> ama kullanırız diye düşünüyorum. Artık unuttuk abi, unuttuk manuel kullanmayı.
Doğru.
En son manuel araba ne zaman kullandın desen yani en son Broadway şey Spring kullandım.
Ama bak Doğan abi,
Ondan önce belki üç sene kullanmadım.
bak çok doğru, çok katılıyorum.
Dubai'de var mı mesela?
Geçen başıma gelen bir şeyi anlatacağım. Yani kaç tane Aventador yapmışımdır? Bak motor yaptım, komple topladım bilmem ne. Geçen gün arabanın içine bindim, vitese attım, ileri gittim, geri vitesi arıyorum abi. Kol arıyorum, tuş arıyorum. Burada, göğüste, burada.
Evet.
Abi bir an gitti, bizim Burak yok mu? Burak'la Emre bana gülüyor. Usta diyor, sen diyor vitesin yerini unutuyorsan biz ne yapalım diyor yani.
Ne yapıyor diyor. Ne yapacağız? Ama doğru abi, çok araba kullandığın için bir de kafa çok dolu abi.
Gerçekten öyle. Yani gün içinde, gün içinde o kadar çok arabaya biniyoruz ki yani artık kol, vites yerlerini falan aramaya başladık yani.
Onunla da alakası. Doğru.
Hani Tesla'da biliyorsun plate'i çekerken geri vitesini arıyorduk arabanın.
Harbiden ya, geri vitesini bulamıyorduk.
<laughs> Göstergede. Şu güzelliğin bir sesini duyalım mı?
Duyalım mı?
Yoksa yürüyenini mi anlatayım?
Bence yürüyeni sürüşte anlatalım gel ya. Bir sesini duyalım abi.
Tamam, olur.
İçinde falan zaten orijinal arkadaşlar. Standart bir içi var ama tipik bir Amerikan. Çok güzel. Yani bildiğiniz savaş uçağı kokpiti gibi ya arabanın içi. Çok güzel görünüyor ya.
Aynen.
Ben çok seviyorum.
Ya eski eskiyi ben daha çok seviyorum abi.
Bence de.
Yani yenisi de tamam, hoş güzel araba ama
Bu çok ikonik ya. Tam böyle yani.
C altı gerçekten Corvette'i Corvette yapan kasalardan birisi bu kasa abi bence. Ben bu kasayı gerçekten çok seviyorum yani.
Bagaj nereden açılıyordu şimdi hatırlamaya çalışıyorum. Bagaj buradan mıydı? Hah buradan evet.
Evet abi.
Nos tüpümüz orada mı abi?
O L P G tankı var abi orada. Nos yok.
Vay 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 vay. Arabanın Arabanın rengiyle aynı gibi.
Fatih sen bunu nasıl bitirdin ya?
Harbiden Fatih en büyük tüp ha bu da.
Arabanın renginde zaten boyanmış.
Evet ya. Neyse bugün de kısmet değil arkadaşlar ama bir gün kısmet olacak. Bir noslu arabanız varsa yorumlara yazarsanız.
Tamam ya. Ben Dubai'ye gittiğimde nos takıyorum arkadaşlar.
Na tak no tak nosu ya.
Vallahi nos takıyorum ya. Abimin bu kadar içinde kalmış şu hayalini bir gerçekleştirelim ya.
Kanka vallahi ya kimse kullan. Evet bir sesi duyalım. Hazır mıyız? Oo bu ne ya?
Abi short shift bir de debriyajda twin plate. Yani sol bacak trafikte kaldığında
Bu ne ya?
batarya.
Zaten şu kadar basıyorum. Şu kadar. Kapatabiliyor musun? Oh.
Komşuları rahatsız etmeyelim abi.
Oh.
Yan tarafta değerli komşularımız var, rahatsız etmeyelim.
Abi Ege'ye oldu araba.
Evet, gitti.
Hafif egzozu patlak Ege'ye oldu. Müthiş. Sürüşte görüşüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar burada videoya kısa bir ara veriyoruz. Doğru yağı güvenilir bir şekilde nasıl alabilirim diye çok fazla soru geliyor. Ben kendi araçlarımda Türkiye'nin bir numaralı yağ üreticisi Castrol motor yağlarını kullanıyorum. Siz de aracınıza uygun motor yağını açıklamada bıraktığım Amazon, N on bir, Trendyol ve Hepsiburada'daki Castrol resmi satıcısından alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geri dönelim. Evet, arabada coilover var arkadaşlar. Dolayısıyla çok sert ama zaten bu arabayı başka türlü tutamazsın yani.
İmkanı yok abi. Virajlarda falan filan bu araba direkt kayar yani.
Arka lastikler üç yüz kırk beş ama yarı silik tabii ki tutsun diye. Yoksa bu araba yani bu kadar güçlü arkadan itiş mümkün değil ya.
İmkanı yok, tutunamazsın abi.
Şimdi sekiz yüz beygir civarı var mı bu araba?
Net sekiz yüz beygir var abi. Belki üstü var ama aşağı aşağı değil.
Bir açsana egzozu.
Egzozu açtığımızda bir bağırarak konuşmam.
Aç aç. Bir aç aç. Aç bir aç. Bir duyalım sesi. Aman ha.
Alev atmışızdır şu an.
altmışız mı?
<laughs> Kesin atmışızdır.
Şimdi abi şöyle, şimdi vites yolları o kadar yakın ki arkadaşlar. Eğer üç yerine bire atarsan
Direkt karıştırırsan şanzımanı alırsın abi eline.
biraz sakin gidelim, dikkat edelim. Fatih'e bir şanzıman almayalım.
Ya ne olur canım, sequential koyarsın Fatih'ciğim, sorun yok.
Şimdi bu arabada şöyle bir durum var arkadaşlar. Debriyajı seramik.
Evet, sert.
Ve oldukça sert tabii ki ama bir yarış arabası gibi de değil. Gene bir tatlı bir yumuşaklık var.
Değil.
Ve öyle kaldırması falan zor değil arabayı.
Ama o kadar da yumuşak da değil, sert abi.
Değil, değil, değil. Tabii tabii normal bir şehir içi kullanımdaki araba gibi değil yani.
Sonuçta aynen.
Tatlı bir sertliği var. Ama tabii ki bu gücü iletmek için o debriyajında onu koymak zorundasın yani.
Mecbur.
Yapacak bir şey yok.
Kaçırırsın bu sefer baskı balatayı yakarsın abi. Bu arada coilover, lastik, fren
Ha, stop tek frenlerimiz var. Fren zaten şart. Bu arabanın olmazsa olmazı.
mecbur. Mecbur. İşte silindir kapağından tut da, gömleklerden tut da, derecelisinden tut. Yani bayağı dolu dolu bir makine abi.
Aslında evet, her, her şey yapılmış arabaya ve sertliği haricinde normal günlük kullanımda hiçbir rahatsız eden bir şey yok sizi yani. Bayağı günlükte kullanırsın istesen ama bunun zevki hafta sonu bunu alacaksın.
Şöyle bir şey. Coilover'ları da abi yumuşağı aldığın zaman gayet normal kullanabilirsin.
Kullanırsın evet. Biraz tabii dereceli egzantrikten bak, biraz gazlı kullanmak lazım arabayı, yoksa biraz böyle silkeleme yapıyor normal.
Evet. Yığılır.
Bir de tabii ki arabanın gaz kelebeği çok böyle büyük olduğu için biraz geç de kapanıyor tabii.
Olduğu için
Biraz böyle arabayı gazdan ayağını çektiğinde bile gidiyor.
hala gidesi geliyor arabanın.
Gidiyor arabanın, evet. Enteresan bir araba. Bir de klimayı iptal etmeseydim Fatih çok mutlu olurduk.
Terledik Fatih'ciğim.
Terledik kankacığım, terledik.
Terledik yani, böyle bir şey yok.
Ya nos tüpü ne güzel duruyor oradan bize bakıyor ya. Bak açılmış da ya.
Görünüyor mu abi? Ben şöyle biraz biraz şöyle gelirsem tam şu aradan tık diye nos tüpünü görüyoruz.
Görünüyor bak.
Yapma.
Ne oldu abi?
Ne oldu?
Bilmem. Ya bir şey koptu arabadan ya araba şaşırdı. O nasıl bir hareketti ya?
Bir şey olmadı ki.
Neyse bugün de ölmedik be.
Emin misin?
<laughs> Uzay geliyor mu oğlum bugün, merak etme. Bugün de ölmedik.
Aklımızı aldım be abi.
Abi.
Ellerime bak. Abi bu arabada üç yüz kırk beş lastik olduğu için yol seçer. Bu boyada bile gitsen, banketlerin üstünden atlasan bile yol seçer. Yani direksiyon, direksiyonu sıkı tutman lazım.
Abi direksiyon zaten çok sıkı tutuyorum. Direksiyonla alakası yok ki bunun.
Ama niye böyle böyle
Ben yapmadım ki, araba yaptı onu. Ben kontra verdim o arada. Ben dedim kopacak araba, kontra vereyim.
bir kullanabilir miyim?
Şimdi sen burada manyaklık yapacaksın, hayatta kullandırmam. Ben dedim ki lastik falan gitti ya. Yani hayatımda hiç böyle bir şey yaşamadım çünkü boyalar yeniymiş.
Aradaki banketler yani yol şeritleri balık sırtı arkadaşlar. Doğan abi oraya geldiğinde arabanın lastik tabanları çok geniş olduğu için siz de geniş lastikte taban kullanan arkadaşlar bilir. Bu tarz yerlere geldin mi üstünden geçtiğinde arabayı böyle bir sendeler. Onun gibi bir hareket oldu.
Ben dedim ki kesin lastik patladı.
<laughs> Doğan abi lastik patladı diyor.
Kesin dedim yani.
Şimdi lastik patladığında pat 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 bir ses duymam lazım. Öyle bir ses de duymadım. Bir gerildik arabanın içinde ama herhangi bir problem yok. Eller hemen lastik kontrol, çek kontrolü yaptık abi, devam ediyoruz.
Hemen bir...
Gazlayabilirsin Doğan abi.
Vay arkadaş ya. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya.
Şeritlerin üstünde fazla gezmeyelim. Yalnız bir suratım böyle gitti. O anı lütfen Doğan abinin suratına zoom yapalım abi.
Çünkü alışık olmadığında bir şey yaşıyor araba. Yani böyle salınıma giriyor.
Evet, komple gider. Bir de Amerikanlar abi tam şase olduğu için bu hareketi alman gayet normal.
Turbo gibi patlatıyorlar araba.
Senfoni.
Yeni Corvette'te ne yaptılar biliyor musun?
Şu ses yok. Bu ses yok.
Ne?
Ne yaptılar? Daha fena.
Ne yaptılar sana anlatayım. Bunu Corvette mühendisleri bir yerde anlattılar. Ferrari dört yüz elli sekizin motorunu alıyorlar. Egzantrik milini inceliyorlar. Aynı mili yapıyorlar ve arabanın sesi Ferrari sesi gibi çıkıyor. Yeni Corvette'in sesi. Vallahi korktum ya. Hemen uzay geldi aklıma lan. <laughs> Çok acayip. <laughs>
Yani başına bir şey geleceğini anladığında ailen geliyor değil mi abi?
Direkt.
Vay be.
Direkt aile geliyor.
İstiyorsan ben geçebilirim.
Ses çok güzel.
Direkt.
Yok abi sen şimdi Dubai'de gazlayamıyorsun zaten fazla. Buraya şimdi geçtin mi?
Değil mi? Hırsını burada alma. <laughs>
Abi araba zıplaya zıplaya gidiyor. Şuraya bak ya.
Biz. Güzel geliyor be sesi.
Çok güzel sesi be. Yani bir şey diyeceğim.
Acaba bu sesten bizim konuşmalarımız duyuluyor mu onu merak ediyorum.
Bilmiyorum. Dur bir sesi kısayım, bir şey söyleyeceğim. Yani şey değil. Araba ciğerden ses çıkarıyor denilir yani. Bu yürekten çıkarıyor sesi. <laughs> Hararet falan da çok yerinde yani.
Normal ha.
Tabii bu arabadaki kötü şey her şey Fahrenheit. Fahrenheit'i öğrenmen lazım bu arabada yani. Frenler bayağı güzel ha. Dokunuyorsun frene.
Güzel patlatıyor.
Çok güzel patlatıyor.
Aragaz severiz.
NASCAR gibi ya.
Ben kendimi şöyle geriye yaslayayım da abi. Sürekli kafam böyle tak tuk ileri geri.
Arkadaşlar videoyu yavaş yavaş bitiriyoruz. Aksiyonlu bir video oldu.
Action'lı.
Ya dedim kesin lastik patladı ya var ya.
Ama bayağı bir korktum.
Dedim Fatih'e şimdi üç yüz kırk beş lastik bul bulabilirsen.
Ben yollarım abi onu Dubai'den, sorun yok.
Abi şimdi bir de arabada dereceli var ya, araba hep bir böyle hareket halinde. Orada gaza böyle dokunuyor mu lan diyorum. Lastik herhalde bu yani, arka lastik herhalde.
Ama abi şöyle bir şey, lastik patlasa pat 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 yapmıyoruz da yani.
Yapar evet hani, hani hemen patladı, havası inmedi. Anladın hani? Evet, yavaş yavaş iniyor diye düşün.
Yani o, o da olabilir.
Keyifli araba. Manuel de özlemişiz be.
Alışmaya başladın Doğan abicim.
Aa.
Şak şak şak.
Fatih araban güzel maşallah. Barış abi ayağına sağlık. Sağ ol geldin.
Rica ederim abi.
Evet kapayalım bence, arkadaşlar biz de duysun.
Şunu kapayalım abi. Abi
Oh bayağı ses çıkıyormuş be.
bu ses ne abi ya? Biz kaldıramıyoruz artık, farkında mısın?
Bayağı ses çıkıyormuş. Vallahi ya. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Barış Yalmancı YouTube kanalını takip edin. Güzel projeler, arabalar yapıyor.
Güzel bir proje geliyor. bin iki yüz elli beygirlik twin turbo bir makine geliyor ama sürpriz bu.
İnşallah. Bir şey diyeceğim, bu bile yeter bence ya.
Yeter mi?
sekiz yüz de yeter ya. Abi tabii seninki şov çok.
iki yüz, bin iki yüz elli beygir. Güzel bir şov yapacağız abi.
Öpüyoruz sizi. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Videoyu, Doğan abimin videosunu beğenmeyi, takip etmeyi, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.